Aha Allah'ım. Tamam, başlıyoruz. Başlayalım. Güzel paketlerimiz var. Açacağız. Hepsini açacağız ya. Devam. yetmiş sekiz artı ikileri açalım. Premier Lig geldi. Kadın Premier Lig geldi ve Karma Lig e, tostları geldi. on taneydi sanırım Karma Lig. E, Nani var, Muslera falan var. iki tane de Türkiye Ligi'nden var işte. Mbappe. Tüh. Griezmann. Yaparsan gelseniz. Mert aleykümselam, hoş geldin. seksen artı, oğlum ne kadar çok bu paketlerden var ya. seksen artı iki. Burak senin hesap çok şanssız duruyor. Bir videomda da anlamıştım. Evet. Öyle abi ya. Ama bu sene iyiydi ya. Totti döneminde üç tane falan Totti çıkardık. Yani hepsi kadın ama ha, pa- parasına değer mi onu kestiremiyorum şu anda. Daha yeni tostlar geliyor yani. O paraya iyi bir tots kart bulabilir misin? Zayıf ayağı da beş bir de. Kim geldi? Bu ne? Walsh? Walsh. Bronze. Aa iyi. Ya paket biriktirdiysen çok kolay, evet. Güzel, bu paketler iyi atıyor. Bunları seviyorum. Devam. Bir tane seksen bir artı iki açalım. Tamam, daha iyi paketlerimiz var. A- Arnold değil. Full seksen, seksen bir artı falan. seksen bir artı iki gelsin. Bunları açacağım. Çok zor mu? Çok mu zor? Çok mu zor ya? Chat'ten şu anda kaç kişi toz çıkaranlar bir artı yazabilir mi? Ama ya iki üç kere yazmayın ki şey olmasın. Toz çıkaranlar bir artı yazsın ya. altı kişi çıkarmış. Tamam, otuz dört kişiden altı kişi çıkarmış. İyi. Çok da açık değil hadi ama diğer kişiler açıyor mu acaba paket? Oo iyi. Ben Paredes gelmiş. Güzel. Fizikleri aslında fiziksel özellikleri de az çok aynı. Alvarez de çünkü kısa. Ama Alvarez böyle şey bir kart ya. Yani hamdan sıkıldıysan yapabilirsin. Skill'de skill'in olmaması seni çok düşürür mü? Düşürmezse yap. O zaman ne açalım? seksen artı beşler gelsin. Hadi abi ya. Lütfen ya. Bir tane mavi görelim ya. Bir yudum su. Bir yudum su. seksen altı artı ikilerden gol atıyor. Sadece seksen artı iki top sattı. Abi şans işte, şans. Tamamen şans. O an gerçekten şans ya. Yani paketin içeriği evet. Tabii ki ihtimal daha fazla ama o şans. Yani seksen artı beşten gelme şansı atıyorum yüzde on. seksen altı artı ikiden gelme şansı yüzde seksen mi? O yüzde seksenlik işlemiyor, o yüzde onluk işliyor. Geldi mi öyle oluyor işte. Şu senin garanti Modric paketini yapmadım mı? Yok abi, yapmadım. Oradan bu arada imkansız bir şey yani. İmkansız.
Abi G S kaybedip Fener berabere kalırsa G S'yi yenmeniz kurtarır sizi. Evet kurtarır da biz bize gel olmaz abi, bize olmaz. Vallahi biz geçen sene gördük bunu beyler. Bize kaç kere şans geldi geçen sene, hiçbiri değerlendiremedik. For, evet forvet ama orada işte Havertz çok iyi performans gösteriyor. Keating diye bir abla geldi. Abi işte kadın Tots takımı da var ya. Onu ben ona da razıyım bu arada. Göremiyoruz tabii ama bunlar şu anda kötü paketler yani seksen bir artı iki ne Tots gelirse bir altmış yedi kaleci ne. seksen bir artı ikiyi kötüleme, ben seksen bir artı ikiden Mbappe ya seksen artı beşten doksan iki. Yok yok kötülemekten değil de hani ihtimal az ya. Yoksa tamamen şansa her şeyden çıkabiliyor. Peki. O zaman gelsin. Bunda da bir şey yok. Evet. Xbox Game Pass var. İçinde E A Play de var. iki yüz on lira ama dolu oyun var kütüphanede. Abi ben bunları bir kullanayım ya. Tamam, nereden devam ediyorduk? Şu seksen dört artı orada çok yalnız kalmış. Abi ben mavi görebileceğimi düşünmüyorum. Tam verdiğini geri almalık paket. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Ben şu canlı Tots'u da açacağım bu arada ya. Hiç onu beklemeye gerek yok. Şimdi Krunic mi geldi? Canlı seksen bir on iki. Oo güzel. Hadi bakalım canlı Tots'umuz gelsin. Evet çok güzel bir mavi. İspanya Merino. Yok stoper. Kim oğlum bu? Ya. Niye bu? Niye? Niye yani? Boyu uzunsa oynatırım. Ama boyu uzun değildir işte. bir yetmiş kadın mı olur abi ya? Dur ben seksen üç artı ikiden devam edeceğim. Geç. Kardeşim İngiltere Ligi'nden herkesi çıkardık. Yani bir tane tots çıkaralım artık. Ben şu üç forvet falan bunları da açacağım ya. Bunlar çöp biraz gibi. Açalım.
Arjantin, Kale, Emiliano Martinez. Evet. Upgrade alınca tabii. Upgrade alınca engine'le de denenebilir. üç orta saha paketi gelsin. Bir mavi görelim ya. Bir mavi görelim ya. Alvarez'in driblingi çok iyi. Boyu da kısa, bir yetmiş. Çok bir yetmiş miydi? Öyle, öyle hatırlıyorum sanki. Çok iyiydi yani. seksen üç seksen bir artı forvet. Lan buradan bir Haaland gelse var ya kafayı yeriz ya. Ben ilk aşama defans istiyorum. Nedense bilmiyorum ama defansım gerçekten, defans kartlarım kötü. Ama forvet ve kanat da çok iyi olur abi. Salah mala onları zaten söylemiyorum. Haaland, Salah, Saka bunlar iyi olur. üç Premier Lig de gelsin. Buradan Tots'umu aldım ya. Nah aldım. Nah'ımı aldım buradan. Abi bu Stones bana bela oldu ama ya. seksen dört artı iki açacağım. Aynen seksen dört artı iki gelsin. Almanya iki tane seksen dört geliyor değil mi? Yok. Müller geldi. Double yok. Müller de değil. Dalman. seksen dört geldi. Bravo. Bravo. Müller de gelmiş ama. Tamam, seksen üç artı beş. Orta sahadan başlayacağım. Gelmeyeceğim biliyorum da. Yok, ben bugün o maviyi yakamayacağım. Kim geliyor çok merak ediyorum. Double. Bellingham. Arkasında kim olabilir orta sahada? Ya Modric'tir ya Kroos'tur ya bu kim abi? Oberdorf. Tamam. Peki. Ya gelsin, ne yapacağımdan değil. Gelsin bir animasyonu görelim ya. Bir mavi yakalım ya. Kardeşim bize haram ya bu mavi. Abi mavi ya. Oblak geliyor abi. Aynen, ben mavinin peşindeyim şu anda. Yani gelmesin. Tam gerçekten oyuna başlama zamanı. Hadi oğlum beş forvetim benim lütfen. Hadi yaktım ya, yakamadık. <laughs> Yakalım şunu ya. Çıldıracağım ya. Ya kardeşim niye buradan geliyor? Ya tamam.
Açtım, seni de açtım al. Aha Allah'ım. Ama Almanya verdin ya, her şey bitti şu an. Her şey bitti şu an. Arkasında ne var bakalım. Kroos. Bu Tots mu? Ha, Tots oluyor mu? Şey mi? Anlar herhalde. Kim abi bu? Anne. Ah, Estupinan, hadi buyur. Kardeşim bazen ne istediğine dikkat edeceksin ya. Estupinan ver dedik. Estupinan verdi. Ne yapsın? Yani bir liste geliyor ya, oranın en sağ alttaki oyuncuyu çıkarmaktan yoruldum ben ya. Tamam. seksen artı on da gelsin. Allah'ım. Bu, bu normal Tots. Yok bu da. Aa bu Tots da. Evet evet. Ya abi. Aa, arkası to arkası Tots. Tamam arkası Tots. Anladım. Allah dur şey düştü. Kim lan o? Oğlum ya. Çuko, Çuko kim abi ya? Ya bize Karma Lig'den adam verme kardeşim ya. Karma Lig'den adam veriyor abi. Zaten e, Russo arkasında olduğuna göre, Russo'nun arkasında olduğuna göre mal gibi bir adam zaten. Abi ben nadir oyuncu paketlerini falan açacağım. Bunlardan zaten bir şey gelmiyor. Zaten satılabilir ya. Hayatta gelmez. Hollanda, Santrafor geçebiliriz. Danjuma. Yine nadir oyuncu paketi. Ha, şunlarda yakmazsın o maviyi işte. Yakmazsın. Satılabilir ya. Aman bir satılabilir verirse aklı gider. Hangi paketten geliyor Ali? Nereden çıkarıyorsun sen? Ha, bu şeylerden. O paketlerden ama çok gelir abi. Ay yanlış açtım. Neyse zaten bir şey gelmeyecekti ya. Ha o zaman geçen senelerdeki gibi değil. Ultimate paketi açacaktım abi. Neyse Allah'tan İspanya. Şey, e, İtalya. Ultimate paket tabii ki zaten maksimum seksen dört. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. En az iki tane daha mavi görmek istiyorum bak en az. Anca öyle tatmin olurum. En az. Bir tanesi buradan olursa harika olur. İtalya, Medo, Tonali. Evet. Double mı? Double. Allah'tan double. Kim geliyor? Abi sen sen bu nasıl değil Tots ya? Kim var? Van Dijk mı var ya? Van Dijk'tan başka stoper yok mu? Ayıp be kardeşim ya. Ruben Dias. Tots. Oğlum bu adam Toti'ydi lan. Nasıl Tots değil ya? Çıldıracağım ben. seksen beş artı ikiyi alalım. Yakalım maviyi. Yakamadık maviyi. Modric geliyor.
Double mu double. Modric'im vardı zaten. Hop. Biz artık alamıyoruz abi. Yok, yanmıyor. Mavi yanmıyor. Yanmıyor. Pareo arkası ne? Mbappe mi? Alexander Arnold. Satılabilir. seksen beş artı ikiler. Hadi. Lan oğlum bir tane mavi ya şuradan ya. Ne olur ne olur ya. Kimi? Kimi arkasında? Double yok. Eyvallah. Eyvallah. Seneye de kadınlar olursa ben oyunda yokum. Beyler son altı paket. seksen dört artı dört hadi. Meo. Double bile yok ya. Çıldıracağım. Rice çektim ya. Yuh be oğlum ya. Vallahi yuh ya. Hadi oğlum ya. Ver şuradan bak seksen iki artı on bir açıyoruz. Maviyi yaktık mı? Yakamadık işte. Yakamıyoruz. Abi ben paraya verdim. Bana parayı geri mi veriyorsun? Double verdi. seksen üç artı on, seksen dört artı beş, seksen beş artı üç. Ben seksen beş artı üçü açıyorum. Van Dijk olamaz. Delit. Abi Arnold her paketin şeyi mi ya? Bu buna paketi verene bu Arnold'u mu veriyorlar? Ben anlamadım ki. Niye sürekli bu adam geliyor bana? Ben seksen altı artı iki açıyorum. Ya yanmıyor mavi, yanmıyor. Kim abi bu? Görmedim ki Savic. Vallahi çıldıracağım ya. seksen dört artı beş aç. Hadi mavi. Ya yan oğlum yan lan. Allah Allah. Cancelo. Son. Son pakete kaldık. Yani öyle bir şey gelmesi lazım ki. Açtım abi. Şaka gibi ya.
Ya yetmiş tane oyuncu seçimi vardı. Ee, yetmiş tane de paket vardı. Ya paketlerin çoğu da öyle kötü değildi yani. Olmayınca olmuyor abi bazen ya. Haydi yanar mı mavi? Yandı. Ah yandı. Bir de Amerika geliyor ya. Lavel ne abi? Arkasında bir Mbappe ver var ya. O kaleci veriyor. O da Endler. Cezayla açtık gibi ya. Açtım direkt ya. Ne, ne geleceğini hiç bilmiyorum. Hiçbir umudum yok. Ya gerçekten bu kadınları kim koydu abi oyuna ya? Allah kahretsin ya. Ya bu kadınları kim koydu abi ya? Ne yapacak? Sherlock grup mu yapsın? Bu, bu ne abi ya? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey çıkaramadık maalesef. Haydi iyi geceler.